Merhaba çocuklar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle L G S kampına geliyoruz. Bu videoda iki bin yirmi L G S sorularını çözeceğiz. Ee, İnşallah devamı da gelecek. iki bin on dokuz, iki bin on sekiz ve hatta TEOG sorularını çözmeyi düşünüyorum. Çok istek geldi hocam çözün diye. Ne yapacağız bu sorularda? E, kelimelerin anlamlarını vereceğim her soruda ve her bir soru nasıl çözülür? iki bin yirmi bir sınavında böyle tarz sorular çıkarsa nasıl yapacaksınız? Nasıl zamandan kazanacaksınız? İnşallah videoyu sonuna kadar izleyin. Kalem ve defter almayı unutmayın. Bu sınavda full çekiyoruz hep birlikte. Hadi videoya geçelim. Evet çocuklar, sınavlarda hiç zaman kaybetmeyin. Direkt ne yapıyorsunuz? Siyah soruya bakıyorsunuz. Siyah soruya baktığınızda hemen şöyle altını çiziyorum. According to the comments above. Yukarıdaki yorumlara göre. Buradaki according to the kalıbı artık klasik. Her soruda karşımıza çıkıyor. E göre, a göre anlamındadır. Neye göre? Yukarıdaki yorumlara göre. Biz ne yapacağız? Bu soruyu yukarıdaki yorumlara göre yapacağız. Ne diyor? Kim söylüyor? Neyi söylüyor? Jack hakkında kötü bir şeyler söylüyor. Bize bir isim soruyor. Who sorusundan ne diyorduk biz, şifremiz vardı. Who who, orada kim var? Neydi who'nun anlamı? Kim sorusuydu. Şimdi buradan ne yapacağız? Jack hakkında kötü bir şeyler söyleyenin kim olduğunu bulacağız. Hemen zaman kaybetmeden altını çizerek ilerliyoruz. Biliyorum o her zaman beni destekler. Bakınız, back up desteklemek demek. İyi bir anlamı var. Devam ediyorum Angelina'yla. Biz gerçekten get on well. İyi geçiniriz. Güzel bir anlamı var. I can never. Zaten bir cümlede never varsa mutlaka bir sorun vardır. Genelde böyle çıkıyor. Ben asla diyor ona güvenemiyorum diyor. Demek ki burada bir sıkıntı var. Bu arada ne yapıyoruz? Buradaki count on'u çiziyoruz. Çünkü anlamı ne? Güvenmek. Evet, son kısma baktığımızda biz asla paylaşmayız sırlarımızı başka insanlarla, diğer insanlarla. Bu da güzel bir şey. Bu durumda cevabımız kim olacak? Tom olacak. Kötü bir şey söyleyen burada ne var? Olumsuz olduğu için Tom. Doğru cevabımız Tom. Hemen ikinci soruya bakalım ve siyah soruyla başlayalım. Hemen siyah soruyu ne yapıyorum? Kalem altına alıyorum ve ne yapıyorum? Önemli yerleri çiziyorum. Yukarıdaki bilgiye göre, information bilgi demek, Above yukarıdaki demek. Artık bu soru kalıpları önemli. Bilmek zorundayız. Aşağıdakilerden hangisi? Which of the following? Aşağıdakilerden hangisini siz söylememelisiniz? Bakın burada ne var? Bir not var. Not varsa bir sorun var demektir. Olumsuzunu istiyor bizden. Hemen yukarıdaki durumu okuyacağız ve ona göre hangisini söylemeyeceğiz bunu bulacağız. Siz diyor bir çağrı merkezinde çalışıyorsunuz ve müşterilerinizin sorularını on the phone, telefon üzerinden cevaplıyorsunuz. Siz oradasınız. Niçin oradasınız? Onların problemlerini çözmek için. Buradaki solve'un anlamı çözmek, customer müşteri, call çağrı merkezi aramak anlamlarında kullanıyor. Answer cevap vermek, question soru. Kelimeleri böyle söylüyorum ki sizler not alın diye. Şimdi bakalım. A. Eğer sizin probleminiz tekrar ederse lütfen bizimle iletişim kurun. Contact, iletişim kurmak. Evet, çağrı merkezinde sorunu olan bir insana cevap verirsen bunu kullanabilirsin. Demek ki A şıkkı söylenebilir. Bizden neyi istiyordu? Söylenemeyen. Bursa'ya bakalım. Bizim arkadaşlarımız sizin probleminizi bugün çözecek. Bakınız zaten sorunlarla ilgili bir çözüm meselesi var. Evet, bunu söyleyebilir misiniz? Söyleyebilirsiniz. Solve neydi? Çözmek. Evet, baktığımızda today zaman göstergemiz bugün. Arkadaşlarımız diyor. B şıkkı da ol- olmaz. C'ye baktığımızda ben senin problemini çözmek için çok meşgulüm. Çağrı merkezinde çalışan bir insan, bir kişi bunu söyleyebilir mi? Hayır, söyleyemez. Ama biz yine de ne yapıyoruz? Son şıkkımıza da bakalım. Ben diyor takımımızla konuştuktan sonra sizi arayacağım. Evet, bu gayet normal bir cümle söylenebilir. Bu durumda doğru cevabımız ne oluyor? Ceyhan oluyor. Kelimeleri not etmeyi unutmayın. Hiç zaman kaybetmeden üçüncü soruya geçiyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Siyah soruya dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Yine bakın ne dikkatimi çekiyor benim? Not. Demek ki bu soruda bir ne yapacağız? Hop diyeceğiz ve ona göre soru çözeceğiz. Kim? Who who demiştik. Kim okul kuralları hakkında konuşmaz? Talk konuşmak, about hakkında, school okul, rules da kurallar demek. Okul kuralları hakkında hangisi konuşmuyor, kim konuşmuyor hemen bakalım. William, biz öğretmen, öğretmenlerimizi dinlemeliyiz onlar konuşurken. Evet, bu bir kural. Charles, biz eve erken gelmeliyiz akşamları. Bu okul kuralı mı? Değil ama kalsın.
Jane. Biz ders, bakın derslerimiz during boyunca, derslerimiz sırasınca herhangi bir şey ne yapmayacağız? İçmemeliyiz ve yememeliyiz. Evet, okul kuralı. Hemen Rachel'a bakalım. Biz ders sırasında birbirimizle konuşmamalıyız. Evet, bu da okul. Zaten buradaki ipucu kelimelerimiz belli bakın. Öğretmen okuldadır. Ders okuldadır. Sınav okuldadır. Bunlar zaten bize ipucu ve sorunun cevabı ortaya çıktı aslında. Ne oldu? Charles oldu. Cevap Bursa. Çünkü Charles okulla ilgili değil, evle ilgili konuşuyor. Buradaki home bize ipucu kelime veriyor. Aklınıza takılan sorularda mutlaka bana yorum olarak yazın. Ben cevap vereceğim sizlere. Şimdi ne yapıyoruz? dörde geçiyoruz. Her zaman olduğu gibi siyah soruyla devam edeceğiz. Aşağıdakilerden bakın kelime, words. Aşağıdaki kelimelerden hangisini yukarıdaki cümlelerin herhangi birinde kullanamazsınız diyor. Kullanmazsınız diyor. Bakın ne var yine bu soruda? Bir not var. Aman bunlara dikkat çocuklar. Sınavlarda bunlar can yakıyor. Evet, hangisini kullanamayacağız? Hemen ne yapacağız? Konu bütünlüğüne bakacağız. Buradaki kelimelerimiz mutfak kelimeleri, e, yemekle ilgili kelimeler. Bakalım hangisi olmayacak. Alice'le başlıyoruz. There is too much black pepper in this soup. Diyor ki bu çorbada çok fazla ne var? Karabiber var diyor. Buradaki black pepper karabiber. Too much çok fazla, there is var demek çorba. Ben nefret ediyorum. Neyden nefret eder sizce? Karabiber varsa. Tabii ki spicy'den nefret eder. Yani baharatlı yemeklerden nefret eder. Bu uyuyor mu? Uyuyor. Bunu kullanabiliriz. Bu limonata gerçekten nokta nokta. Siz buna ne diyor? Biraz daha. Bakın buradaki add önemli, eklemek demek. Buna biraz daha şeker ekleyebilir misiniz lütfen? Tatlı istiyor. Demek ki bu limonata nasıl? Ekşi. Neydi ekşi? Hemen A şıkkına bakarsanız görürsünüz. Sour. Evet. Sour ekşi demek. Bu da buraya yerleşiyor. Hemen ne yapıyoruz? George'a bakıyoruz. Benim erkek kardeşim seviyor. Neyi yemeyi seviyor? Nokta nokta şeyleri. O her zaman çikolata, kurabiye ve kek pasta alır. Bunlar ne tür yemekler? Tabii ki tuzlu mu, tatlı mı? Tabii ki tatlı. Bu durumda ne oldu? Salty yani tuzlu kelimesi boşta kaldı. Demek ki cevabımız ne oldu? Salty oldu. Aman dikkat. Geldik beşinci soruya. Umarım aklınızda herhangi bir sorun takılmaz. Mutlaka yorum olarak bana yazın. Evet, siyah soruyla başlayacağız yine, hemen işaretliyorum. Hemen kalemi de alıyorum. Aşağıdakilerden hangisi? Bakınız beş soruda neredeyse üç dört tanesinde hep aynı kalıp. Aşağıdakilerden hangisi? Which of the following? Bunları artık öğrenelim. Aşağıdaki adım, steps, adım demek. Adım adım. Neyin adımı? Tarifin adımı, recipe. Yemek tarifinin hangi adımlarını bakın. Change.
Değiştirmek, places yerler. Hangi adımların yerlerini değiştirmeliyiz diyor. Ne için? Yemek pişirme sürecinin doğru sırasını almak için. Yukarıda bir yemek tarifi var ve doğru sırayı biz yerleştireceğiz. Nasıl yapacağız? İki tanesinin yerini değiştirerek. Hangisi olacak bunlar? Bakalım. Buradaki kelimeleri tekrar söylüyorum. Aşağıdakilerden hangisinin steps adımlar, recipe tarif, change değiştirmek, places yerleri, get almak, correct doğru, order sıra ve cooking process'te yemek pişirme sürecini diyor. Ve hemen bakalım soruya. Zaten biz yemek tariflerinde neyle başlardık genelde? First. Demek ki bunda bir sıkıntı yok. Bir numara zaten bu. Şimdi ilk olarak bir tavaya biraz yağ koyun ve onu ısıtın. Hemen ikinci adıma geçiyoruz. Soğanları ve biberleri tavanın içine ekleyin. Evet, bu cümleden sonra olabilir. Zaten bakınız buradaki tava bize ipucu oluyor. İkincide de tava var. Demek ki bir sıkıntı yok. Uyuşuyor. Üçe baktığımda senin yemeğin hazır, afiyet olsun. Arkadaşlar bu tarz kalıpları biz ne yapıyorduk? En sona atıyorduk. Demek ki burada bir sıkıntı var. üçün yeri değişecek. bir ve ikide sorun olmadığına göre A şıkkı, B şıkkı ve Denizli gitti ama biz yine ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi e, şu D şıkkını elediğimde zaten geriye bir tanesi kalıyor ama yine de bakacağım. Senin yemeğin hazır, afiyet olsun. Bu değil. Ne yapacağız? Bundan sonra gelen şurası zaten. Pour the eggs. Ne diyor? Yumurtaları tavaya ekleyin. Pour dökmek demek bu arada. Ve biraz tuz ekleyin. Salt tuzdu. Bir önceki sorudan biliyorsunuz. Daha sonra karışımı yağda kızartın beş dakika. Şimdi arkadaşlar bu bir süreç, doğru. Bir de beşe bakalım. Domatesleri küp küp doğrayın ve onları tavaya ekleyin. E şimdi arkadaşlar burada üç ile dördün yerini değiştiremezsiniz zaten. Çünkü bu her türlü ne yapacak? Sona gelecek. E bu sona geldiğine göre ne olması gerekiyor? Sondakinin de buraya gelmesi gerekiyor ki e, sıralama doğru olsun. Demek cevabımız Ceyhan olacak. Hemen kelimelere bakalım tekrardan hızlıca. First ilk olarak demek. Put koymak, some oil biraz yağ, tava, pan, heat ısıtmak, onion soğanlar, peppers biberler. Baktığımda meal yemek, ready hazır, enjoy afiyet olsun demek, pour dökmek, eggs yumurta, salt tuz, fry yağda kızartmak, mixture karışım önemli bir kelimedir. Dice doğramak küp küp, domatesler, başka add eklemek ve tava. Başka bir şey yok. Hadi geçelim altıncı soruya.
Altıncı soruya bakıyoruz. Siyah soruda ne diyor bize? Bay Carter neden Green Mobile? Yani bu bir özel bir isim. Green Mobile'ı neden arıyorlar? Bakın arkadaşlar, why varsa bir soruda siz cevaplarda ne yapacaksınız? Because. Çünkü kalıbıyla başlayan bir şey arayacaksınız. Eğer yoksa bir neden cümlesi arayacaksınız. Bay Carter neden arıyor? Bakalım. Hello, merhaba. Burası işte Green Mobile. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bakın şu kalıp varsa zaten bundan, bu sorudan sonra ne yapacaksınız siz? Bir derdiniz varsa bunu anlatacaksınız. Bakalım öyle mi? Merhaba, benim bilgisayarım düzenli çalışmıyor. Bakın anladık zaten. Ne oldu? Benim bilgisayarım çalışmıyor. Bence o bozuk. Zaten biz sorunu bulduk aslında. Hiç bakmaya gerek yok geri kısmına. Zaman kazanmamız lazım sınavda çünkü. Sorun neymiş? Bilgisayarın çalışmaması. Hemen bakalım şıklara. To için demektir. Ne için arıyor? A. Green Mobile'a bir problem hakkında söylemek için. Evet, olabilir. Bursa. Yeni bir bilgisayar satın almak için. Hayır. Bilgisayarı bozuldu. Ne yapacak? Onu söylüyor. Çalışmıyor diyor. Servis arıyor demek ki. Baktığımızda evet, Bursa gitti. Ceyhan onun ev adresini değiştirmek için. Ne alakası var? Burada bilgisayar sorunu var. Gitti. Denizli'ye bakınız. Green Mobile'a teşekkür etmek için. Teşekkür etmek için bence aramamıştır. Çünkü bilgisayarı bozuk. Ne oldu? Bakın hiç zaman kaybetmeden doğru cevabı bulduk. A şıkkı. Hemen ne yapıyoruz? Kelimeleri not ediyoruz. Söylüyorum. Evet. Nasıl yardımcı olabilirim diyor en başta. Evet. Not working, çalışmıyor düzenli bir şekilde bilgisayarım. Bence I think önemli bir kalıptır. It's broken. O bozuk. Broken bozuk demek, kırık demek. O anlıyorum. Understand anlamak. Adresinizi alabilir miyim diyor lütfen. Adresini veriyor. Teşekkürler. Bizim takımımız yakında ne diyor? Bir saat içerisinde bilgisayarınızı kontrol, check, kontrol etmek demek. Orada olacak. Teşekkürler diyor. Hop, ne yapıyoruz? Yedinci soruya geçiyoruz. Evet, siyah soruya bakıyoruz hemen. Kalemi de aldım. Yukarıdaki bilgiye göre, bakın ne var yine? Who var. Evet. Demek ki bu L G S iki bin yirmi L G S'de Milli Eğitim Bakanlığı Who sorusunu çok sevmiş. Kim maçı izleyecek? Burada ne yapacağız? Maçı izleyecek olanı bulacağız. Nasıl bulacağız bunu? Yukarıda bir davet var. Bakın kim yapıyor daveti? Ted yapıyor. Neymiş bakalım davet. Değerli sevgili arkadaşlar. Bizim okul basketbol takımımızın bir maçı var. Kiminle? Bir takımla. Nereden? Johnson Lisesi'nden. Bu cumartesi saat üçte. Hadi beraber izleyelim diyor. Bakın cevaplar geliyor. Jason O gün, that day. Hangi gün? Cumartesi günü Jason İngilizce sınavına çalışacak. Maça geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Gitti. Kevin onun büyük ailesiyle kalmak zorunda. Has to zorundalık kalıbıydı. Büyük ailesiyle kalmak zorunda bir bahanesi var. Gitti. Matt basketbol maçlarını sever ve o orada olacak diyor. Evet. Çocuklar, burada bir uyarıda bulunacağım size. Bakın bir cümle şöyle başlar ama burada ve der, and veya or veya der yani. Ondan sonra bir anda olumsuzlaşır. Aman bu sorulara direkt atlamayın. Bunlar sizi çeldirir, dikkat. Evet, bu geliyor maça. Sandy onun kuzenleriyle buluşacak. Bunun da bahanesi var. Demek ki kim gelecek maça? Matt gelecek. Cevabımız Bursa olacak. Geldik sekizinci soruya. Az kaldı, sıkıldınız biliyorum ama merak etmeyin, bitirmek üzereyim. Şimdi siyah soruyla başlayalım. Yukarıdaki bilgiye göre, bakın ne demiştim size sorunun başında, hep aynı kalıplar. Aşağıdakilerden hangi kitaplar, hangi kitaplar, aşağıdakilerden hangi kitaplar Joe Kate için almalı? Buradaki should melimalı anlamında. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Yarın Kate'in doğum, doğum günü. Bu yüzden Joe karar veriyor bir kitap almaya ve Kate'in arkadaşlarına soruyor ki o okuduğu veya satın aldığı kitaplar hakkında. İşte cevaplar. Max ne diyor bakalım. Ben biliyorum o bitirdi. Neyi bitirdi? The Friendship. Arkadaşlık kitabını bitirmiş. Tamam. Zack'e bakalım. O okumak istedi diyor bakın. The Old World. And Jane bought it for her. Evet, The Old World kitabını okumak istemiş ve Jane ona satın almış. Bu da gitti demek ki. Bunları alamayacak artık. Rose o kitabı almak istedi. Hangi kitabı? The Indian Music. But she bought The Great Dog. Bakın burada bir çeldirici var aslında sizin kafanızı karıştırmak için. Şu kitabı almak istiyor. Hemen şöyle yapayım. Bunu almak istiyor. Ama şunu almış. Great Dog. Demek ki burada olmayacak. Cevabı bulduk aslında. Indian Music kitabını alacak, hediye olarak almalı daha doğrusu. Hemen kelimelere bakalım. Evet, tomorrow yarın, doğum günü, decide karar vermek çocuklar önemli bir kelimedir. Buy satın almak, about hakkında, read okumak, bought neydi? Buy'ın ikinci hali geçmiş zamanda. Answer cevaplar, finished bitirdi diyor. Finish bitirmek. Friendship arkadaşlık, want istemek, read okumak, yine bought satın almak ikinci hali. Evet, wanted istemek, dikkat, buy satın almak. Devam. Başka bir kelimemiz yok öyle bildiğimiz veya bilmediğimiz. Tamamdır. Geçelim dokuza.
dokuz uzun bir soru ama uzun sorular gözünüzü korkutmasın. Genelde uzun sorular daha kolay çıkıyor. Bakalım bu da öyle olacak mı? Hemen bakın siyah soruya. Ne diyor? Yukarıdaki bilgiye göre, bakın which of the following kalıbı geldi yine. Aşağıdakilerden hangisi conversation, konuşma, mülakat, konuşmayı tamamlar? Complete. Yani şu boşluğa hangisi gelecek, bunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burada size önemli bir taktik vereceğim. Böyle boşluk sorularında yapacağınız şey şu. Bir öncekine, yani şu boştan bir öncekine ve bir sonrakine bakmak size zaman kazandırır. Yani bunları okuyarak zaman kaybetmeyin. Şimdi bakınız. What should I do? Ben ne yapmalıyım? To join the event. Etkinliğe katılmak için ben ne yapmalıyım diyor. Bize bir e, ne lazım? Şart lazım. Bir kural lazım. Var mı bakalım? Bulacağız bunu. Daha sonra ne diyor? Oh, okay, thank you. Teşekkürler. Bakalım bu boşluğa hangisi gelecek? Bunu bulacağız. Burada neydi? Complete, tamamlamak. Şimdi hemen bakalım. İngilizce günü varmış. Gel ve senin İngilizce projeni bizimle paylaş. Kural yok. Sadece eğlen. Tüm okullar ve öğrenciler katılabilir. Tarih, saat, mekan ve burada ne var? Daha fazla bilgi için arayın diyor. Şimdi A şıkkıyla başlayalım hadi. Eğer sen diyor bir öğrenciysen katılamazsın. Nasıl katılamıyorsun? Bak burada ne var? Öğrenci var. Öğrenciler katılabilir diyor. A şıkkı gitti. Bursa. Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa çok güzel bakın. For more information send an email. Bir e-posta gönderin, aramayın diyor. Nasıl ya? Burada telefon numarası var. Arkadaşlar dikkat. Eğer size burada şıklarda hiç alakası olmayan bir kelime varsa sakın zorlamayın. Bu direkt yanlıştır zaten. E-mail, e-posta herhangi bir şey var mı burada? Yok. Bursa gitti. Ceyhan. Etkinlik sabah olacak. Bu yüzden erken gel. Böyle bir şart yok. Sabah olması veya geç olması, bununla ilgili erken gelin diye bir nokta, bir uyarı var mı size? Yok. O yüzden asla kendinizi zorlamayın bu şık için. Ceyhan gidiyor. D'ye bakalım. Sadece projeni konser evine getir diyor. Bak. Place neresi? Konser evi. Mekan neresi? Konser evi. Bakın burada ne diyor? Kural yok. Burada ne diyor? Gel ve bizle projeni paylaş. E ne var burada? Kural yok, şart yok. Sadece projeni konser evine getir ve bizim partimize katıl diyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu soru da böyle çözülür. Hemen kelimelere de bakalım hızlı bir şekilde. Gel diyor, come, share paylaşmak. Rule kural demekti. Daha önceki soruda da vardı. Fun eğlence, join katılmak. Evet, date tarih, time saat, place yer, mekan. More daha fazla bilgi için diyor, information. Burada event var, etkinlik. Join katılmak dedik, event etkinlik dedik. Evet, onun dışında yok. Complete tamamlamak. Conversation da önemli bir kelimeydi. Konuşma, mülakat.
Evet, geldik son sorumuza. iki bin yirmi L G S sorularının çözümünde son soruya geldik. Hemen siyah soruya bakıyoruz yine. Siyah soruda dikkat. Aşağıdakilerden hangisi correct, doğrudur? E göre, neye göre? Sonuçlara göre. Çocuklar, grafik soruları benim en sevdiğim sorular ve en kolay sorulardan biri. Ne yapacaksın? Dikkat edeceksin bazı noktalara ve altını çizeceksin. Böyle sorularda hiç tabloyu incelemeyin şu an. Hemen şıklara geçin. A. Birçok yetişkin. Birçok yetişkin online videoları izlemeyi sever. Birçok yetişkin online videoları izlemeyi sever mi bakalım? Ne yapacaksınız? Watching videoya bakacaksınız. yüzde onluk bir kısım var. Hayır, bakınız. Zaten bir orana baktığınızda, grafiğe baktığınızda en az olanlardan biri de video izlemek. O zaman bu şık yanlış. Bursa'ya bakın. Gençler, teenagers, gençler tercih eder. Neyi? Haberleri okumayı. Bakın prefer to yapısı var. Unutmayın bunu. Neyi tercih ederler? Haberleri okumayı video izlemeye. Hemen bakalım gençlere. Video izlemek yüzde yirmi beş, haber okumak yüzde beş. Hani haber okumayı tercih ediyorlardı? Ne oldu? Gitti. Ceyhan. Yetişkinlerin, adults, çoğu, bakın çoğu, çoğu ne demek? Bir grafiğin bütünlüğü, çoğu, çoğu olan kısım. Evet, yetişkinlerin çoğu mesaj göndermekten hoşlanır diyor. Baktığımızda yetişkinlere sending message diyor. Bakın mesaj göndermek kaç? yüzde altmış. Bakın grafiğin büyük çoğunluğu nerede? Burada. Demek ki cevabı bulduk. Ama ne yapıyoruz? Denizli'de bakıyoruz. Gençler online oyun oynamaktan nefret eder diyor. Gençler burada. Evet, nerede oyun oynamak? Burada. Ama bakın grafiğin büyük çoğunluğu oyun oynamak zaten. Burada ne diyor? Nefret eder diyor. Hate. Bu kelimelere dikkat. Ne olacak? Tam tersi olacak. Demek ki doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Çocuklar, soru çözümleri devam edecek. Lütfen kanalıma abone olun. Bakın şimdi benim kanalımda oynatma listelerinin olduğu yerde burada bakın pratik soru çözümleri var. Veya şuradaki bakın yüz kelimede İngilizce. Bu burada paylaştığım videoları mutlaka izleyin. Sizlere katkısı olacaktır. Yine sorunuz olursa mutlaka kanalımda yorum yapın veya bana sorun, ulaşın Instagram hesabımdan da. Evet, ben cevap vereceğim sizlere. Bir sonraki kampımızda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda iki bin on dokuzu çözeceğim. Böyle böyle devam edeceğiz soru çözümlerine. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.